Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere dün iyi tarafla ilgili sezona başladığınız zaman, yani yeni bir oyuna başladığınız zaman T3 komutan kuponu biriktirmeniz için bir video paylaştım ve güzel de izlendi. Bununla ilgili hemen vakit kaybetmeden kötü komutanlarla ilgili kendi fikrimi dile getirmek istedim ve bununla ilgili aynı iyi komutanlara benzer bir şekilde kötü komutanların da hangi T3 kuponu biriktirilmeli, hangi T3 komutanla nelere elde edebilirsiniz, nereye kadar yürüyebilirsiniz, bunları göstereceğim. Başlangıçlara ne oynamanız gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi kötülerde biliyorsunuz T1'de tamamen imba olup sezon 7-8'e kadar bayağı kafa tutan 3 tane komutan var. Birisi Kaldon, çok ciddi derecede etkili. İkincisi Grima, her türlü Gandalf olsun, bir Dwalin olsun kafa tutabilecek pozisyonda. Ve bir güç komutanı olan Gorbak. Yani bu üçünü de çok rahat bir şekilde alıp sezon 1'de 2'de de oynayabilirsiniz. Hiçbir T3 kuponu harcamadan tek bir komutana odaklanarak. Peki farz edelim ki sezon 3'e 4'e geldiniz. Kuponları biriktirdiniz. Ne almalısınız? Ne biriktirip neyi kullanmalısınız? Şimdi alternatif seçimler var. Önceden örnek veriyorum Sunint mevcut değildi. Başlangıçta kullanılmıyordu. Yani yoktu. O yüzden imba olanların içerisinde bir Cadı Kral vardı. Yani Witch King vardı. Ve herkes buna ağırlık veriyordu. Niçin? Çünkü pek fazla kimse oyuna hakim olmadığı için bunu alıp trolleri verip oradan simyacıları verip yanında da korsanlar olsun veya yani fark etmez herhangi bir birim olsun verip yakma hasarıyla çatır çatır parçalanabiliyordu iyi taraflar ve çok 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 etkililerdi. Sadece Ak Gandalf'ın Ak Divan özelliğini aktif hale getirip biraz tutulabiliyordu. Ve sonradan sonra oyun stratejileri değişince ne oldu? Kaliteli zırhın yakma özelliği azaltma, şövalye miğferinin yakma özelliği azaltma verilip Dwalin olsun, Gandalf olsun bunlarla kafa tutulabilir hale geldi. Ve bu sayede Witch King'in rahat bir şekilde tekrardan domine edilebilme ihtimali çoğaldı. Ama burada bununla beraber hala kafa tutabilen ve hala hasar çıkartabilen bir Kirun, hala hasar çıkartılabilen bir Kara Yılan ve gerçekten son sezonlarda ve son hafta, son aylarda diyelim çok imba olan bir Sunint karakteri mevcut. Bir bakalım Sunint karakterini aldığımız zaman neler yapabiliriz, neyle oynayabiliriz. Şimdi birincisi R5 fulleniyor. Sunlen taktisyen olan R5'i fullüyoruz arkadaşlar. Sersemletme oluşturmasını fullüyoruz ve yedek kuvvetlerini fullüyoruz. Yani R5'in tamamını fullüyoruz. Çeşitli özellikleri ve çeşitli jenerasyonları var. Oynanabiliyor. Buradan R3'ten Panter liderini fullleyip yaratık HP'sini de arttırabiliyorsunuz aynı zamanda. Yani bunları da sağlıyorlar. Dagorland Taktikleri diye olan bölümde bak şimdi burada baktığımız zaman bakın. Skill'leri okuyarak ilerleyelim. Ork bulunan her birimde kötü insan türünden hasar oluşturma demiş. Siz burada Harad'lı taktikler oynadığınız zaman kötü insanların hasarını yükseltebiliyorsunuz. Burada ilham var. Tüm müttefik birimlere oluşturan hasar odak niteliğine göre. Onunla beraber aldatan özelliği var. Her birim 5 zarar oluşturma diye nitelendirilmiş. Gelelim Dagorland'e. Gene aynı şekilde bakın burada da kötü insan ve okların defansını arttırabilen bir skill mevcut. Ve gene bir hasar ve gene bir hasar. Şimdi burada Sunint aldığınız zaman hangi itemlerle oynuyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Şimdi birincisi koca çekiç hasar altı olduğu için yanılmıyorsam 5 yıldız yaptığımızda koca çekiçle çok rahatlıkla oynanabiliyor. Hatta şöyle göstereyim ben size de onu. Bakın burada bende mevcut. Hesabımı diğer sezon muhtemelen eğer geçirmeyi düşünürsem burada mesela bir kötü insan için bunu rahatlıkla oynayabilirim veya bunu ayrıyetten de oynamaya devam edebilirim. Bu benim tercihime kalmış. Ona bakacağız tabii ki de. Bununla da oynuyorlar arkadaşlar. Veyahut kuyu torman yayıyla oynuyorlar. Yani alt özelliği de yanılmıyorsam burada menzilli oluşturulan hasarlar veriliyor diye biliyorum. Evet, devam edelim. Tekrardan T3 build'imize. Şöyle geldiğimiz zaman T2'lerle işiniz olmasın. Kötü birimlerin T2'leri tamamen gereksiz arkadaşlar. Açık konuşayım. Hiçbirinden bir verim alamazsanız hiçbirinde oynayan yok. Ha düşman olarak karşımıza çıkıyor mu? Çıkmıyor ama verim alınmıyor. Kötülerin genelde T3 oynuyor. Onu bilginiz olsun yani. Evet, geri gelelim Sauron'a. Evet, Sauron etkili bir komutan. Odak komutanı. Pipo. Onunla beraber liderin kısa kılıcı yerine normal kısa kılıç. Göğüslük olarak gene odak zırhı olabilir. Kaliteli zırh olabilir. Kafalık olarak kemik maske verilebilir. Sarı itemlere geçtiğinizde kötü insanların kum pençesi olsun. Yani çeşitli itemler rahatlıkla kullanılabiliyor. Yatırım yapılabilir mi? Tabii ki de yapılır. Sauron da çok etkili. Sauron da çok iyi iş yapabilecek komutanlardan biri arkadaşlar. Burada şunu da göstermek istiyorum. Bir ölümsüz var. Ölümsüzleri biz sezon 4'te görmüştük. 4 veya 5 yanılmıyorsam. Gırtlağa kadar da doluydu yani. Ama o zamanlar tam bir verimli iyi komutanımız olmadığı için kafa tutar bir hale gelebilmiş değildik açıkçası söylemek gerekirse. Bunu da görmüş olduk. Ama tavsiyem o ki işinizi görür, görmez değil. Sadece şunu bilesiniz. Kendi fikrim olarak söylüyorum. Ölümsüzler pek fazla tercih edilmiyor. Edenler var. Simyacı ile oynayıp yakma hasar olaraktan verip de kullanılan var ama burada best olarak Sunint Çok best. Arkası Sauron, arkası Kirun, sonra Kara Yılan ve sonra Witch King diye 5 tane oynayabileceğiniz T3 komutan var arkadaşlar. Benden size naçizane tavsiye olarak söylüyorum. Kendi bilgim ve öğretilerim bu kadar. Umarım işinize yarar. Yani sezon 1'e başladığınız zaman parçalarınızı harcamayıp öncelikle Witch King veya Sunint için biriktirebilirsiniz. Veya Witch King'i alıp Sunint'in sandığına basıp 2 tane T3 komutanla oynayabilirsiniz. Ne kadar fazla hesabınızı T3 komutan endeks ederseniz o kadar fazla kazanırsınız arkadaşlar. Umarım bilgiler işinize yarar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.